Şimdi tarifelerle ilgili gelişmeleri ve Çin'deki yansımalarını aktarmak için bir Mehmet Zeyrek'e gidelim. Bakalım Çin'de kendisi bizi bekliyor. Ee, Çin'de nasıl karşılandı bu tarifeler? Dönelim Mehmet, soralım sana. Nedir gelişmeler, Çin'deki mesajlar ne yönde?
İyi yayınlar Melis Kobal. Çin'de son e, gümrük tarifesiyle birlikte Amerika'nın uyguladığı oran yüzde elli dörde çıktı. Aslında son e, tarife yüzde otuz dörttü. Önceki yüzde yirmi de hatırlatılmış oldu. E, Çin Ticaret Bakanlığı bugün bir açıklama yaptı öğlen saatlerinden önce. Dedi ki Amerika'nın yeni tarifelerine karşı biz de küresel e, çıkarlarımızı, haklarımızı korumak için karşı önlemler alacağız. E, bu açıklaması bir misilleme sinyali olarak yorumlandı. Çünkü daha önceki tarifelere de aynı şekilde Çin tarafı karşılık vermişti. Bir de uyarısı var Çin'in, küresel kalkınmayı tehlikeye atıyorsunuz dedi. Amerika'ya, Washington yönetimine bir e, çağrıda bulundular. Sadece Çin değil, Asya'da Vietnam'a e, özellikle yüzde kırk altı, e, Tayvan'a yüzde otuz iki, Hindistan'a yüzde yirmi altı, Güney Kore'ye yüzde yirmi beş, Avustralya'ya yüzde on, Japonya'ya yüzde yirmi dört e, gümrük tarifesi getirildi. Güney Kore'de geçici hükümet Han Duck-soo otomotiv sektörünün olumsuz etkilenmemesi için gerekli teşvik önlemlerini almaya e, çağırdı ve e, Ekonomi Bakanı'nı da Washington'la temasa geçmek e, için bir talimat verdi. Bu e, gümrük vergilerini müzakere etmek için. E, tabii Güney Kore e, hem siyasi istikrarsızlık hem doğal afetlerden ne, e, dolayı bir ekonomik buhran da yaşıyor. Japonya enflasyonla mücadele ediyor. Her ikisi de Amerika'nın müttefikleri. Bu e, tarifelerden muafiyet istemişlerdi ama olmadı. E, dolayısıyla Asya piyasalarında bir geri çekilme var. Japonya borsası öncülüğünde Asya piyasaları bu sabah e, düşüşle açıldı. Nikkei iki yüz yirmi beş ve Topix e, endeksleri yüzde dörde varan kayıplar yaşadı. Diğer Asya borsaları da düşüş yaşıyor. Hong Kong, Çin, Güney Kore ve Avustralya borsaları da yüzde bir ila iki arasında bir değer kaybı yaşıyor. Tüm bunların gölgesinde yatırımcılar altına yöneldi. Altın fiyatları bugün rekor bir seviyeye ulaştı ve ons başına üç bin yüz elli üç dolara yükseldi. Bu da yatırımcıların e, güvenli limana e, yöneldiklerini işaret ediyor. Çin tarafı Amerika'ya bir misilleme karşılığına hazırlanıyor. Vietnam'da e, yine bu yönde beklentiler var. Çünkü Vietnam'da diğer Asya ülkelerine nazaran siyasi duruşuyla Amerika'ya karşı biliniyor. E, bu gümrük tarifelerinden en çok e, o etkilendi. Çünkü Vietnam'a yüzde kırkın üzerinde bir tarife uygulanmış oldu. Bugün ve yarın özellikle diplomatik açıklamaları takip edeceğiz. Ee, Washington yönetimi tarifelerimize misilleme yaparsanız aynı karşılığı bulursunuz demişti. Bir tehdidi var. Ancak Çin tarafı geri adım atmayacak. Bakalım diğer Asya ülkeleri de benzer bir hamleyi gösterecek mi Melis Kobal?
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Zeyrek. Katkıların için sana da kolaylıklar dileyelim. Görüşmek üzere diyoruz.
İyi yayınlar.